Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la Sandy modu oynayacağız. Yeni gelen güncellemeyi hakkında da biraz bilgiler vereceğim. Oğul gelecek. Yeni Brawl Pass'te o olacakmış. Bu da işte arkadaşlar sizin gördüğünüz gibi şu anda kulübümüzün ismi Tahsinson TV. Siz de gelip katılarak benimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra mod oyunlarımız nasıl oluyor biraz ondan bahsedeceğim. Elmas kapmaca, tek hesaplaşma ve çift hesaplaşma, savaş topu ve soygun oynayacağım. Bunlardan her birine eğer kazanırsa 2 puan, kaybedersek ne yazık ki puan yok. Beraberlik durumu olursa da 1 puan alacağız. Hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Hemen elmas kapmaca ile başlayalım. Bakalım ne olacak. Sandy sevdiğim bir karakter. Yani yüksek puan almasını isterim. Bakalım neler yapacağız. Şuradan şöyle bir gidelim. Mehmet Berat var bu arada. Şöyle seni aldık. Seni aldık, boşuna gittin sen. Sen de gittin. Sen de gitmemedin. Hop. Hayır, tam da orada. Orada aksesuara bastım ama bir anda durunca tabii 1,5 saniyelik bir fark oluşuyor. Bu da kötü etkiledi beni. Hemen şöyle bir geçelim. O Amber var. Şöyle kuma, rakipleri kuma boğacağım. Rakipler kuma boğulacak bugün. Hemen şunu alalım. Bu arada Amber sıkıntılı yani. Arkadaşlar biliyorsunuz siz de rakip olmuştur muhtemelen. Şöyle kum. Kum fırtınası. Öldük ama olsun. Amber'ın değdiği yer yakıyor yani. Adeta yakıyor. Rakipleri kuma boğdu. Adeta ya. Aa Allah, buranın ne olmuş ya? 5-5 bu arada. Buradasın sen. Aa sen gelme bana, yanıma gelme. Oo öldük. Ölme. Ölme. Oo çok güzel fulleneceğim. Şöyle bir alır mıyız seni acaba? Alamadık. Tamam. Seni alır mıyız? Seni alırız. Tamam, güzel. Şöyle ah Amber alamadık. Amber alamadık. Amber alamadık. Yakında zaten şey de gelir arkadaşlar. Kutu açılışı videosu da gelir. Merak etmeyin. Hemen geçelim. O kazanacağız sanırım. Mehmet Berat iyi oynuyor. Mehmet Berat'ı korumaya çalışalım. Şuradan seni alalım. Seni alalım. Sonra Amber'cığım seni alacağım lütfen. Şöyle rakipleri kuma boğacağız. Kuma bugün. Çok güzel. Ne yapıyorsun Emz? Emz gel. Çok güzel. Buradan 2 puan aldık. Çok güzel oldu. Ho, yıldız oyuncu da olduk. Çok güzel. Devam.
Devam. Bu arada devam edelim. Şimdi hemen tek hesaplaşmayı seçelim ilk baş. Tek hesaplaşma ile devam edelim. Daha sonra çift hesaplaşma ile devam edeceğiz. Şuraya gidelim. Nereye gitsek? Şunları mı alalım? Şunu alalım. Bu arada şu anda 2 puandayız. Artı almamız gerekiyor ki en az bir puan yazdırabilelim. Şurada bir tane var. Şunu alalım. Şunu alalım. Şöyle burada kimse yok sanırım. Bedavadan şunu alalım. Ben de buraya saklanayım burada. En azından ilk 4'e girmeye çalışalım. Şöyle birazcık da dönelim. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Yani bana çoğu kişi şöyle yapıyor. Arkadaş mı olmak istiyor benimle yani? Ama arkadaş da olmuyor. Şöyle 6. sıradayız. Bu arada burada bir tane Rosa var. Rosa gelme buraya. Sen beni yersin ama uzaktan vurabilirim sana. Şuradan şuraya geldim. Çok güzel. Şurada şu anda. 5 kişi kaldı. Haydi 4 olsun da. İlk 2'ye girdiğimiz zaman burada 2 puan kazanmış olacağız. İlk 2 galibiyet gibi bir şey zaten. Şöyle birazcık şöyle hiç dalmadan devam edelim. Şu anda 1 puan aldık muhtemelen. Artı verecektir muhtemelen. Ama ben de dalacağım artık. Kim? Jackie. Jackie neredesin? Burada mısın? Oo, burada kim var? Burada kimse yok. Burada mısın Jackie? Burada değilsin. Burada mısın? Burada değilsin. Ha sen ne geziyorsun lan? Bu arada 2'ye 1. Canımız yok ama canımız. Aa Jackie, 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 Jackie. Orada beni bekletti. Ne yazık ki bunda 3. olduk. Ama artı birimizi aldık yine. 3 puanımız oldu şu anda. Devam edelim hemen. Hemen hiç zaman kaybetmeden şimdi çift hesaplaşmaya geçiyorum. Umarım çift hesaplaşmada kazanan oluruz. Tek hesaplaşmada 3. olmamız da fena değil yani. Şimdi şuraya geçelim.
For the win.
Şunu alabilir miyim? Ama almamız gerekiyor yani. 20 can nedir ya? Abi sen niye böylesin?
Whatever.
Hayır, kaç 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 kaç. Nereye gidiyorsun ya? Bu bizi yer ama. Bu bizi yer. Yuanik gel. Yanik gel. Gel.
Onlar seni yer. Bak bak bak, bana bile sarıyorlar. Ya gel lan gel. Bir dalarsa görürüm zaten, bir de o 6 tane var. Bunlar da bizi yer gibi duruyor ama. Ama öncesinde şunu bir alabilir miyiz? Hocam alabilir miyim onu? Abi öldüm ya. Ama arada kaldık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bari ilk ikiye girelim de 0 alırsak 1 puan alıyoruz yani en azından. Oradakini al, adamsın diyeceğim. Değilsin adam, değilsin ya. Şöyle aldım seni. Ama kum fırtınasında yine boğduk ama yine olmadı. Yine 5 takım var hala ya. Abi niye azalmıyorsunuz? Biraz azalsaydınız iyiydi yani.
Yay! Woohoo!
Burada lan ne yapıyorsun? 4 takım kaldı bu arada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gelmiyordu. Oo, 13 diyor lan. Seni öldürdük mü, öldüremedik. Sen öldün mü? Ölmedi, ben kaçayım. Bunlar beni yer yoksa. Bunlar yerler abi. Abi yerler bunlar. Kaç. Kaç. Kaç diye demeye kalmadı. Öldük zaten. 3 takım var ve bize yakınlar. Yani yüksek level olan kişiler. Ne yazık ki olmadı. 0 mı alıyoruz? Neyse 0 en azından burada 1 puan olarak geçiyor. Yani 4 puanımız var. 6'da 4. Güzel yani şu an için. Şurada hemen şunu oynayalım. Bir de savaş topunu oynayalım. Umarım başarılı bir sonuç elde ederiz. Derken karşı rakip de yani Jessie olması biraz sıkıntı bu haritaya göre. Yani Barley'i hemen alalım. Barley'ciğim orada ne yapıyorsun kardeşim? Şöyle bir gidiyorum ben. Şöyle bir golümü attım. Golümü attım. Hemen oradan bir gol. Hemen şuradan geçiyorum. Şuradan hemen geçtim. Oo, ben öldüm mü? Öldüm herhalde ya. Fullleyelim bari canı. Şöyle 200 canım kaldı. Hayır. Hayır. Güzel. Kurtardık ya. Canı iyi kurtardık yani burada. Ben kurtaramayız diyordum ama. Jackie ne yapıyorsun abi? Tuğra. Abi bizi bitirdin be. Bitiremedin. Bitiremedin. Haydi. Oo, burada adam var. Kaç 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 kaç. Böyle bir Allah. Şuraya geldim. Biraz can yükseltelim. Tamam güzel. 2000 can daha yükseldik. Hop sen öl. Kum fırtınası zamanı.
Şöyle bir hocam bir şöyle vurmadı dedim ama. Vurmadı dedim ama son anda can yükseltiyordum orada. Can basamadık. Turan gel. Kanka gel. Seni almamız gerekiyor yoksa sen bizi yiyeceksin. Oo, bir kum fırtınası daha. Kum fırtınasını doydurduk ya adeta. Kaçalım, kaç kaç kaç. Oo, bu nasıl bir taret? Allah'ım bu nasıl bir taret?
Calm down, everyone.
Şöyle bir seni alalım. Tamam. Güzel oldu. Şöyle seni alabilir miyim? Alamadık. Bu kötü oldu. Bu arada 1-0 yeniyoruz. 1-0'a yatabilirsek çok güzel olur aslında. Şöyle bir oh çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Sen öl. Tamam. Şöyle 25 saniyemiz var. O abi kaç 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 kaç. Kaç. Bunlar yer bizi. Gel buraya gel Barley. Bambi gel buraya Bambi. Sen öl. Sen ölmedin ama Jess şöyle bir kum fırtınası daha. Bir kum fırtınası da adam bizi görüyor abi. Vur be. 3 saniyede de gol atamazsın ya. Tamam güzel. Buradan da 2 puan aldık. Wow. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. Şu anda tamı tamına 6 puanımız oldu. 8'de 6. Şimdi bir de soygun oynayacağız. Bakalım ne yapacağız soygunda da. Sandy ile birlikte oynayacağız. Umarım iyi bir skor elde edebiliriz. Yani rakibin kasasını patlatabiliriz inşallah. Şöyle bir gidelim. Şuradan sen öl. Sen öl. Çok güzel. Seni alabilir miyim? Alamadım. Kaç. Bir kum fırtınası daha. Şöyle hemen canı bir fullleyelim. Canı fullledik. Şimdi rakipler düşünsün. Bibi gelme. Bibi gelme. Öldüm. Şöyle bir alır mıyız seni? Alamadık. Bir kum fırtınası daha. Bir kum fırtınası daha ama bizi öldürdü orada. Bizi bitirdin Bibi ya. Ama en azından öndeyiz şu anda. Bu da önemli. Yani gidişatımız için önemli ama abi bu basmaları kötü oldu. Neyse en azından 65 daha fazla hasar da yiyebilirdik. Kendimizi sağlama alalım. Şurada şöyle bir Rico git. Şöyle bir attım seni. Abi ne yaptın sen? Abi ne yaptın? Bir kere sıkamadık ya. Neyse 60-59. Güzel. Adamlar geliyor muhtemelen. Burada mısınız? Abi ne yaptı? Rico'ya bak ya. Abi beni yedi. Net yedi yani. Bu arada 51'e 59 mağlubuz. Şöyle bir alır mıyız dedim. Seni aldım ama. Oo Rico çok canımızı yedin ya. Bitirdin bizi Rico ya. Rico bizi bitirdin ya. Şöyle alır mıyız? Alır mıyız? Şuraya attım.
Sandroom. Bir kum fırtınası. Sandstorm. Şuradan al. Abi, abi, abi bu kötü oldu. Bu net kötü oldu çünkü rakibe hasar vermemiz gerekirken hasar veremedik adeta. Şuradan alır mıyız? Çok güzel. Bu arada Rico'ya hiç güvenmiyorum. Biz de şuradan alır mıyız be? 22'ye 21. Sandroom. Abi vurun lan. 18 kaldı. Aa! Colt ne yapıyorsun Colt? Hayır, beni öldür onu öldürme. Beni öldür onu öldürme. İnanılmaz. İnanılmaz. Hadi. Hadi. Hayır. %2, %1. Hayır, hayır, hayır. Çok yakındı, çok yakındı. Aman ya Rabbim. Allah'ım nasıl da oyundu ya. Yenildik ama çok eğlendim bu bölümden ben. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer yorumlarda bulunursanız kalp bırakıyorum. Bir başka videoda, bir başka mod videosunda görüşmek üzere. Bay bay.